Geceler boyu yattım uzandım, ders yokmuş gibi gezmelere daldım. Okuldaydım ama kantinde kaldım. Ders işlerken çalışmadım ama elim gitti notlara. Baktım kitaplara, hepsi yine yan yan. Hiç içimden gelmedi bir daha. Son akşamda saydım kaç
Yıl oldu, saydım kaç yıl oldu, saydım.
Alttan yere düştü. Saydım kaç yıl oldu, saydım kaç yalan oldu, saydım her yıl aynı ben. Alttan
Na, neden ders çalışmıyorum? Çünkü zengin koca bulacağım. Çare zengin koca. <laughs> Çalışsa olmuyor ki. Neden çalışayım? Zengin koca. Evet, zengin koca.
Ben okuyam ana, okuyacağım. Göreceksin bak, mühendis olacağım. Harput'a geleceğim, ezan sesinde elin öpeceğim. Canım ana, kurban ana, hayran ana.
Sandım boz çıktı, vıttırı vızır adamlar. Temiz sandım boş çıktı, vıttırı vızır adamlar. Vıttırı vızır, vıttırı vızır.
Seninle arkadaşlık ettik, kıyak arkadaşmışsın, helal olsun. Sana güvendik, inandık, delikanlı sandık. Kıyak delikanlıymışsın, helal olsun. Abi dedik, bağrımıza bastık. Kıyak abiymişsin, helal olsun. Hatta seni bir baba gibi sevmiştim, helal olsun. Hepimizi arkadan vurdun, helal olsun.